Çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi'nin Fatih İlçe Örgütü. Değerli üyelerimiz. Biraz önce İsmail, Sayın Eski İl Başkanım İsmail Bey'in okuduğu şiir, evet güzel. Ama kesinlikle zaten öyle bir olasılık da yok. Öyle bir risk de olamaz. Çünkü sizler, bizler Cumhuriyet Halk Partiler var. Ve Cumhuriyet Halk Partisi var. Bu ülkenin teminatı olan. Değerli arkadaşlarım, bugün burada çok onur ve gurur duyduğum bir ortamdayım. Çünkü iki tane ilçe eski başkanımın aday olduğu bir durumda ve ikisiyle de çalışmış olmaktan dolayı çok mutluyum ve bu da şunu gösteriyor ki artık bu örgüt kendi içerisinden aday adaylarını çıkaracak, kendi içerisinden adaylarını belirleyecektir. Bu da bizi daha çok mutlu etmektedir. Sayın partili arkadaşlarım, önümüzde yoğun, zorlu bir süreç var. Ve bu süreçte de çok değerli belediye başkanı aday adaylarımız ve meclis üyesi aday adaylarımız çalışmalarına başlamış durumdalar. Ve Fatih ilçemizde ilk kez 6 ay önceden bu çalışmalar başlamış olmaktadır. Eskisi gibi 2 ay önceden artık hazırlanmıyoruz. Bu da gösteriyor ki demek ki Fatih'i alacağımızı biliyoruz, görüyoruz ve inançlıyız. Bu da bizi daha çok mutlu ediyor ve bize daha çok özgüven veriyor. İki aday adayımızı da kutluyorum. Arkadaşlarımız ellerinden gelen fazlasıyla 6 ay önceden sanki aday olmuşçasına özveriyle çalışmaktadırlar. Bu da bizleri çok gururlandırıyor. Ben fazla sözlerimi uzatmayacağım. Bugünü düzenleyen Sayın İlçe Eski Başkanım İlhan Dabakoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Yolu açık olsun ve aynı zamanda da yine ilçe eski başkanım Sayın Murat Taş'a da teşekkür ediyorum. Onun da yolu açık olsun. Şu var ki bu sürecin sonunda Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak ve Cumhuriyet Halk Partisi bir Fatih Belediye Başkanı seçeceğiz. Bu kesinlikle en son cümlemdir ve en inandığım bir durumdur. Çok teşekkür ediyorum. Herkese yolunda başarılar diliyorum. Zafer Cumhuriyet Halk Partisi'nin olacaktır. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Şimdi konuşmasını yapmak üzere Fatih Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Aday Adayı Doktor İlhan Dabakoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Sayın İlçe Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, partimizin değerli yöneticileri, sivil toplum kuruluşların değerli başkan ve yöneticileri, meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli örgüt emekçileri, basın mensubu arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler ve genç kardeşlerim. Hedefe odaklanma kokteylimize hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, var olun. Sözlerime hepinize saygı ve sevgi sunarak başlamak istiyorum. Fatih Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayı olduktan bugüne tam 42 gün oldu. O günden bugüne partilerin, yol arkadaşlarımın giderek artan bir ilgisi olduğunu belirtmek istiyorum. 42 gün boyunca boş durmadık. Amatör spor kulüplerimizden bazılarını, mesela Topkapı Spor Kulübü'nü, Altınay Spor Kulübü'nü, Altınoluk Spor Kulübü'nü, Güzelhisar Spor Kulübü, Vatan Spor Kız Futbol Takımı'nı ziyaret ettik.
Eğitim ve öğretim yılı başlamasıyla Milli Eğitim Müdürlüğü nezdinde ziyaretlerimizi yaptık. Kapalı çarşı ziyareti gerçekleştirdik. Kapalı çarşı esnafı belediye AKP'de kalırsa yenileme projesi yapılacak çalışmalarda paraların esnaf tarafından karşılanacağını duymuş olmalı ki sağ olsunlar bizi anonslarla karşılayıp anonslarla uğurladılar. Yine yaklaşık 4500 iş yeri ve 25 bin çalışanından oluşan ve çalışanlarının çoğunun Fatih ve çevresinde oturan Perpa Yönetim Kurulu Başkanı'nı ziyaret ettik. Yunus Emre Cemevi Yaptırma Derneği ziyareti, Özürlüler Derneği ve Pastacılar Derneği ziyaretleriyle derneklerimizin sorunlarını dinledik. Tüketiciyi Koruma Derneği ve Arapgir Derneği ilgiyle ve sevgiyle karşılandık. Bu ilgi ve sevgi beni daha çok cesaretlendiriyor ve gerçekten daha çok umutlandırıyor. Biliyorum ki partilisinin taşımadığını sokak hiç taşımaz. Partimizin kuruluşundan bugüne dek her kademede görev almış ilçe başkanı arkadaşlarıma, yöneticilerimize ve örgüte çok teşekkür ediyorum. Aramızdan ayrılıp sonsuzluğa uğurladığımız yol arkadaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Geçen hafta çok acı bir trafik kazasını duyduğum Yaşar Abdik abime buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Acil bir şekilde hastanede ameliyat olan Hasan Üstüncan partili emekçi arkadaşıma da buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Değerli arkadaşlarım, hepinizin bildiği gibi 2002-2007 yılları arasında 5 yıl süreyle ilçe başkanlığınızı yaptım. Birçok toplantı gerçekleştirdim. Birçok etkinlikte konuşmalar yaptım. Bir şey itiraf etmek istiyorum. Belediye başkanı aday adaylığımı açıkladığım gün duyduğum heyecan, bugünkü heyecanımın hiç değişmediği gibi sizlerin bugün gösterdiği ilgi karşısında heyecanım daha da arttı. Bu heyecana talip olduğum görevin onur verici olmasından kaynaklanmaktadır. Fatih'in değişiminin partim ve benimle birlikte gerçekleşeceğine olan inancımdandır.
Değerli arkadaşlarım, ilçe başkanlığı önemli bir görevdir. Hele Fatih gibi bir yerde, İstanbul'un merkez ilçesi Fatih'te ilçe başkanlığı yapmak başlı başına bir övünç kaynağı olmayı hak etmektedir. Her zaman ve her yerde bahsettiğim gibi bundan sonra hangi görevde bulunursam bulunayım, Fatih Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığı benim çocuklarıma bırakacağım en önemli mirasımdır. Bir insanın geçmişi geleceğinin aynasıdır diye bir söz vardır. İlçe başkanlığı yaptığım dönemlerde çok güzel şeyleri sizlerle beraber başardığıma inanmaktayım. Öncelikle görev sürem içerisinde sizleri üzecek, kıracak, utandıracak hiçbir şey yapmadım. Verdiğim tüm sözleri tuttum. Göreve geldiğimde ilçemizde gençlik ve kadın kollarımızın etkinliği azdı. Öncelikle bu kolları oluşturduk. Sadece Fatih'te değil, tüm İstanbul'da, hatta Ankara siyasetinde etkin bir duruma getirdik. Bu çalışmalarımızın sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları üst yönetimine Fatih'ten bir arkadaşımızın seçilmesini sağladık. Fatih Kadın Kollarımız büyük başarılara imza atacak duruma gelmiş, çalışmalarını çoğu zaman 150'yi aşkın bayan arkadaşlarımızla gerçekleştirmek başarısını göstermiştir. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Örgütümüzün beğenilerini toplamışlardır. Yine hepinizin bildiği gibi görev döneminin içerisinde bir başarıya daha imza attık. Fatih Belediye Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partili meclis üyemiz bulunmazken meclis grubu oluşturacak bir sonuca ulaştık. Bu arkadaşlarımız belediye görevlerinde etkin bir çalışma göstermişlerdir. Yine bu görev süresi içerisinde tüm mahalle muhtarları ve yakın ilişkiler içerisinde olunmuş, onların sorunları belirlenmiş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sorunun taşınması sağlanmıştır. Amatör spor kulüpleri ziyaret edilerek sıkıntıları ve sorunları belirtilmiş, sorunlarının çözümü için ilgili mercilere aktarılmıştır. Partimizin güncel bürokratik bazı sıkıntılarının halli için Fatih yönetici kadro ile samimi ilişkiler içerisine girilmiş, bu dostane ortamdan yararlanarak birçok kamu kuruluşundaki sorunların çözümüne katkı sunulmuştur.
İlçe örgütümüzün ihtiyacı olan ve bugün halen kullanmakta olan ilçe binası alınmış, yenilenmiş ve o döneme göre birçok ilçede dahi bulunmayan bilgisayar, sinevizyon, mesajboard, kamera ve ses düzeni alınmıştır. Bunların hepsini ben yapmadım. Beraber çalıştığım arkadaşlarla beraber yaptım. Değerli arkadaşlarım, ilçe başkanlığı yaptığım dönemdeki göstermiş olduğum performans ve il yönetimimizle uyum birçok kez il ve genel merkezimizin tarafından beğeniyle karşılanmıştır. Belediye başkanlığı birçok göreve göre fedakarlıklar arz eden bir makamdır. Bir yandan sizi o göreve taşıyan partililerimizin emeğini unutmayacaksınız. Diğer yandan farklı zamanlarda işe girmiş, politize olmuş bir çalışma grubununla çalışacaksınız. Daha da önemlisi farklı iktidar yapısıyla çalışmak durumunda kalıp her zaman baskı ve engellemelerini aşmak zorunda kalacaksınız. En önemlisi de yapacağınız hizmetler ile görev yerin tüm sakinlerini partili olsun olmasın en az yakınmayla yönetme durumundasınız. Bu nedenle memleketimde bulunduğum dönem belediye başkan vekilliği, belediye meclis başkanlığı ve grup başkanlığı, grup başkan vekilliği görevleri için benim için çok önemli deneyim olmuştur. Bu deneyimlere bir de partideki ilçe başkanlığı görevim eklenince eğer partimiz onay verir, Fatih halkı da destek alırsak sizlerin memnun kalacağı bir görev sürecim olacağından emin olabilirsiniz. Görev anlayışım insan sevgisi üzerine kuruludur. Zaten bu önce insan diyen partimizin temel ilkesidir. İnsana insanca muamele etmek evrensel bir kuraldır. Bütün insanlar inancı, kökeni, cinsiyeti, konumu ne olursa olsun eşittir ve aynı saygı ve sevgiyi hak etmektedir. Yüreği insan sevgisiyle yoğrulmuş Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'nun çalışma prensipleri, dürüstlüğü, çalışkanlığı, demokrasi anlayışı bizim için siyasi örnektir. Ülkemiz dış politikada yanlışlarla sürükleyen, tüm komşularımızla sorunlu hale getiren, Cumhuriyet'in ekonomik değerlerini satan, Cumhuriyetimizin temel kazanımlarını bozmak için her fırsatı değerlendiren bu yönetim anlayışıyla karşı karşıyadır.
Bu anlayışı başının keyfi ve baskıcı uygulamaları karşısında öncülüğünü gençlerimizin ve kadınlarımızın yaptığı gezi direnişleri İstanbul'dan tüm Anadolu'ya dalga dalga yayılarak bu iktidarın erime yoluna girdiğini ortaya koymuştur. Önümüzdeki yerel seçimler sıradan bir belediye seçimi olmaktan çıkmıştır. Devletimiz hem iç hem dış tehditler altına girmiştir. Hiçbir dönemde olmayacak şekilde hepimizin endişeye sevk eden görüntüler ve uygulamalarla karşılaşmaktayız. Atatürk'ün bizlere emanet ettiği tüm değerleri bozulması ve tüm eserlerin yıkılması için ne varsa yapmaktadırlar. Değerli arkadaşlarım, ülkemiz gibi Fatih ilçemizde de 3 dönemdir AKP zihniyetiyle yönetilmektedir. Tarihi yarımada adeta talan edilmektedir. 2004-2009 yıllarında Fatih ilçemizdeki muhtarlık sayısı 69'dan 24'e düşürülmüştür. Eminönü ilçemizle birleştirilmiş, bu birleşmeyle mahalle sayımız 57 olmuştur. Her mahallemizin kendine has özellikleri ve sorunları bulunmaktadır. AKP anlayışıyla ilk kentsel dönüşüm Fatih'te başlamış. Sulu Kule adeta katledilmiştir. Kentsel değil, rantsal bir dönüşüm yapılmıştır. Fener ve Balat bu rantsal dönüşüme dur demiştir. Ne acıdır ki Süleymaniye'de dönüşüm hala devam etmektedir. Birçok mahallemizin dönüşümünün kıskacındadır. Bu bir soylulaştırma projesidir. Buralardan yerli halkı gönderilmekte, yerine yenileri getirilmektedir. Fatih'in sorunları saymakla bitmez değerli arkadaşlarım. Hepimizin otopark sorunu vardır. Fatih'te kapkaç, hırsızlık, sokak çeteleri, fuhuş her geçen gün artmakta ve ulusal basında maalesef izlenmektedir. Eminönü bölgemizde otel ve pansiyonların ruhsat sorunu devam etmekte, belediye geçici ruhsatlarla kendine rant sağlamaktadır. Deprem için Fatih'te hiçbir şey yapılmamaktadır.
Son yapılan binlik planlar çözüm değil, çözümsüzlük getirmiştir. Yeşil alanlar imara açılmış, yandaşlara peşkeş çekilmiştir. Depremde sığınacak yeşil alan neredeyse kalmamıştır. Nefes almakta zorluk çekiyor vatandaşımız. Fatih'te yeni planlarla 7 katlı evler 3 kata düşürülmüştür. Evlerimiz gasp edilmiştir. Fakat Fatih halkının birçoğunun bundan haberi bile yoktur. Kaçak yapılaşma devam etmektedir. Yaşlılar, çocuklar, gençler için hiçbir şey yapılmamış. Bırakın onu, kanunen zorunlu halde halen bir kadın sığınma evi yapılmamıştır. Amatör spor kulüpleri öksüz evlat muamelesi görmektedir. Adeta kapatılmalarına çalışılmaktadır. Muhtarlarımızın yerine AKP mahalle başkanları görevlendirilmektedir. Değerli arkadaşlar, Fatih Belediyesi Alevi dernekleriyle görüşmeyi kabul etmediği gibi kayıp olan birçok caminin yerine imara açmıştır. Dini değerlerimizi yok saymaktadır. Belediyenin gelir kaynağı olan ve hepimizin göz bebeği olarak gördüğümüz Historia alışveriş merkezimiz Ensar Vakfı'na satılmıştır. Vakıf yöneticilerinin kim olduğunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Vakfı da biliyorsunuz. Alınan para kaldırım yapımlarına ve Mustafa Demir'in panolardaki reklam harcamalarına gitmiştir. Belediyeye ait alanların satışı meclis kararıyla belediye başkanına devredilmiştir. Meclis bypass edilmiştir. Daha yeni Mustafa Demir, Silivri Kapı'da bulunan vatandaşa ait bir araziyi imar izni yok, ben burayı park yapacağım bahanesiyle kamulaştırıp önce yurt yaptı ve Tayyip Erdoğan'ın çocuklarının ve akrabalarının yönetim kurulu üyesi olduğu Türgev isimli bir vakfa bedelsiz olarak verdi. Örnekler çok değerli arkadaşlarım. Mustafa Demir yaptıklarıyla ilgili birçok dosya var elimizde. Bu konulara adaylaştıktan sonra daha fazla değineceğiz. Eğer bizler aday olmazsak aday arkadaşımıza da aynı şekilde yardımcı olacağız.
Meclis üyelerimiz bu konuda mücadele etmiş ve etmektedir. Belediyeye açılan davalar sürmektedir. Meclis üyelerimizin sayıca yetersiz olduğundan meclisten kararlar oy çokluğuyla maalesef çıkarılmaktadır. İşte kısaca değindiğim bu nedenlerle Fatih ilçemizi Cumhuriyet Halk Partili bir belediye yapmalıyız. Sosyal demokrat bir yönetimle Fatih halkını hizmete tanıştırmalıyız. Değerli arkadaşlarım, artık gün burada oturduğumuz gibi oturma günü değil. Seyretme günü de değil. Çocuklarımıza ve torunlarımıza laik, demokratik, sosyal bir hukuk devletini bırakmak istiyorsak, elimizin taşın altına değil, gövdemizi koymamız gerektiğinin bilincine ermeliyiz. Bunun için de geçmişte yaşadığımız birçok olumsuzlukları, kırgınlıkları bırakıp asıl olan hedefimize yönelmeliyiz. Bakış açılarımız, tercihlerimiz farklı olsa da unutmayalım ki birbirine en uzak gözüken partilimiz bize bir başka partilinin mensubundan çok daha yakındır. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Çünkü bizim yolumuz Mustafa Kemal'in yoludur. Çünkü biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Çünkü biz Çapulcuyuz. Değerli arkadaşlarım, ülkemizin sorunu gibi gözükse de Fatih ilçemizi yakından ilgilendiren bir konuyu dikkatinize çekmek istiyorum. Suriyeli mülteciler sorunu ve çoğunluğu Kumkapı'da yaşayan zenciler sorunu. Suriyeli mülteciler kendilerine ayrılan kampları terk ederek birçoğu Fatih semtimizde Şehremini, Haseki Sultan ve Mevlana Kapı gibi güzide mahallelerimize yerleşmişlerdir. Hatta birçoğunuzun bildiği gibi dernekleşerek ve oturum izinleri hükümet tarafından verilerek bu belediye seçimlerinde oy kullanacaklardır.
Biz üzerimize düşen görevi yaparak vekillerimize konuyu paylaşıyoruz. Ancak kamuoyunun da dikkatini buna çekmeliyiz. Fatih ilçemiz cazibe merkezi, bir çekim merkezi olması gerekirken sosyal şartları yükselen vatandaşlarımızın ilçeden göç etmekte, doğudan hatta Suriye ve Afrika ülkelerinden göç almaktadır. Fatih ilçemiz yurt dışından farklı kişilerin adeta ilk durak yeri olarak görülmektedir. İnsanın kaçakçılığı, emek sömürücülüğü ve organize birçok suçlar açısından Fatih ilçemiz adeta bir merkez konumu getirmiştir. Bu nedenle Fatih'in sürekli yerleşim açısından giderek azalan bir duruma düştüğünü görmeliyiz. Kumkapı semtinde adeta birinci nüfusu olacak şekilde zenciler artmış olduğunu görmekteyiz. Biz bunların burada olmasında bir şey demiyoruz. Ancak bunların denetimsiz bir şekilde bulunmaları ileride en başta güvenlik, sağlık, yerleşim ve eğitim sorunları olmak üzere birçok konuda sıkıntılar yaratabilir. İktidarın yanlış dış politikası sonucu şimdi de Suriyeli sığınmacıların birinci sığınma yeri Fatih ilçemiz olduğu görülmektedir. Ne zamana kadar kalacakları belli olmadan ve denetimsiz bu yerleşim sonucunda özellikle de bazı yerlerde yoğunlaşmaları durumunda Batı ülkelerinde gördüğümüz gettolaşma örneklerini Fatih ilçesinde de karşılaşabiliriz. Biz onların zor durumlarını biliyoruz. Ancak burada yaşayanları da zor duruma koyacak bir ortamın doğmasını gerçekten istemiyoruz. Bu Fatih ilçesini güvensiz ve suç şebekelerinin üstlendiği deneyimsiz bir yer haline getirebilir. Bu konuda gerek ülke yöneticilerinin gerekse kent yöneticilerimizin her şeyi oluruna bıraktığını görmekteyiz. Bu çok tehlikeli bir durumdur. Fatih'in bu şekilde başıboş kalmasına seyirci kalamayız. Buradan il yöneticilerini göreve çağırıyoruz. Yoksa ileride olabilecek birçok kötü ve üzücü şeylerin sebebi Fatih'i yönetenlerin olacaktır. İktidar günlerdir sürdürdüğü bir paket avutmasıyla en sonunda paketi açtı. Daha fare doğurdu.
Paketten demokrasi paketi denilecek hiçbir şey çıkmadığı açıkça görüldü. Paketten Alevilere bir üniversite ismi verdiler. Kürtlere 3 tane de harf. Süryanilere 270 dönüm arazi, Romanlara da enstitü çıktı. Bu paket genel başkanımızın tabiriyle boş bir pakettir. Demokratik anlamda hiçbir şey getirmemiştir. Başkalarının siyasi iradeleri üzerinde hırsızlık yapan seçim barajı için çözüm yerine çözümsüzlük getiren bir pakettir. Kendi seçmenini memnun edecek düzenlemeler ile ülkemizi sıkıntıya sokacak üniter ve laik devlet yapısını bozmaya yönelik bir pakettir. Kurduğumuz cumhuriyeti yeniden ihya ve inşa altında değiştirilmesine ve dönüştürülmesine seyirci kalacak değiliz. Bu konuda yerel seçimleri fırsat bilip halkımızın aydınlatılması, tepki koyması ve demokratik ihtarlarını göstermesi için bilinçlendirme yolunda gayretlerimiz sürecektir. Değerli kardeşlerim, seçimlerde bu iktidarın yaptıkları yanlışlıklara elbette değineceğiz. Ancak tüm mesaimizi buna yoğunlaştırmayacağız. Kendimizi anlatacağız, yapacaklarımızı anlatacağız, projelerimizi sunacağız. Dürüst, adil, sempatik, açık bir zihniyet, açık bir hizmet anlayışı sergileyeceğimizi anlatacağız. Paylaşımcı olacağımızı söyleyeceğiz.